He.
Bileyim mi?
Nasıl çalıyordun? Gitar, davul.
Bak sana işte. En zor şeyi çalıyorum sana.
Davul?
Dur. En zor şey nedir? Hangimi sevmedi? Kara sevda.
Çılgınlardan ama.
Bam bam bam.
Ha?
Ömrüm var, ömrüm var.
Süper.
Annemi düşmanı.
Düşmanın
Bak görüyorsun, icrası görüyor musun?
geldim.
Nasıl?
Çok iyi.
Yaparım ha, öyle kalbimden geleni yaparım. Erkekten sen anlar biliyor.
Ertem nerede amına koyayım?
Her kişi kalbini kadar güzel bir çirkinmişten fark eder ki deli gibi sevmek ruhumuzda.
Sevmek ruhumuzda var.
Nasıl?
Çok iyi.
Ben yok, abimle biraz işime gidiyor.
Mükemmel.
Önemli değil. Bam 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 bam.
Biliyor ha baba.
Ee. Ya baba müziğine bakayım.
Baba eskilerden. Müzisyen adam ha. Bunu
Yok nerede? İçerim bir tane daha içeyim ama.
İç iç dayı iç. Vur. Böyle yap, böyle yap. Şey var, virüs var.
Senin elinde misin be virüs?
Ya sen var ya, çok tatlı konuşmadın mı?
Sen elinde virüs var ya. Sen eline bir elin.
Baba. Yok yok, o kadar da değil. Sen yaşlı adamsın.
Yok olsun bir öpmeyin mi?
Öpme abi, öpme. Teşekkür ederim. Öpmüş kadar oldun hemen.
O nedir?